Aranızda çoğu kişinin çok uzun yıllardır sağlam bir Warcraft filmi beklediğini biliyorum. Çünkü Legendary Pictures Warcraft'ın film haklarını alalı on yıl oluyor ama bu beklentiyi karşılamak için çok büyük bir emek harcandığını rahatlıkla söyleyebilirim. Filmle ilgili düşüncelerimi size aktarmadan önce Warcraft oyununa pek hakim biri olmadığımı, o yüzden bu filmi sadece ve sadece bir film olarak değerlendireceğimin altını çizmek istiyorum ki önemli olan da bu bence. Çünkü Warcraft'ın hikayesinde yapılan değişiklikler ya da kullanılan büyülere ve kişilere yapılan göndermelere hiç takılmadan fantastik bir yapımı izlemek benim için çok keyifli oldu ve belki de beklentimi düşük tuttuğum için filmi son derece dolu ve eğlenceli bulduğumu söyleyebilirim. Yine de bu takıldığım ve beğenmediğim, hatta sinirlenmediğim çok fazla nokta olduğu gerçeğini değiştirmiyor ve şimdi tüm bunları size tarafsız bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Film orkların takip ettikleri yeni liderleri yüzünden kendi dünyalarının yavaşça ölmesinin ardından insanların dünyasına geçmelerini ve orklar arasında çıkan ikiye bölünmeye insanların da hem ittifak hem de düşman olarak katılmalarını anlatıyor. Dolayısıyla filmin hızlıca hazırladığı bu hikayeyle filmin geri kalanında ne kadar eğleneceğinizi tahmin etmiş oluyorsunuz. Şöyle genel olarak bahsedecek olursam filmin ilk dakikasından son dakikasına kadar sürükleyici ve merak uyandırıcı bir şekilde ilerlediğini ve bu yüzden de hiç sıkmadığını, aksine bir sonraki aksiyon için sizi hep hazır tuttuğunu söyleyebilirim. Ama sırf bu yüzden de bazı şeylerin aceleye geldiğini ve geçiştirildiğini unutmamak lazım. Çoğu diyalog inanılmaz derecede yetersiz, etkileyicilikten uzak ve kötü oyunculukların kurbanı olmuş durumda. Evet, benim açımdan bu filmin alacağı eleştirilerin en acımasızları bunlar olmak zorunda. Çünkü bunlar çok daha kolay halledilebilir noktalar ve hepsi senaryo içerisindeki yanlış kararların kurbanı olmuşlar. Ama çok ilginç bir şekilde bunlar filmden mutsuz ayrılmak için bir sebep oluşturmuyor. Çünkü film size asıl odaklanmak istediğinin aksiyon ve görseller olduğunu, bu takıldığınız noktaları da bilerek ve isteyerek çok fazla odaklanmamış olduğunu dürüstçe anlatıyor bence. Filmin Amerika'da çok kötü eleştiri aldığını biliyorum ama bu nefret trenine insanları birbirlerinden etkilendikleri için atladıklarına inanıyorum. Çünkü bu film aklı başında birinin izleyip diyaloglar yüzünden nefret edeceği bir film olmamalı. Özellikle görsel açıdan ve aksiyon açısından da bu kadar başarılı bir iş ortaya çıkmışken. Filmin yüzde altmışının C G I olduğunu düşünürsek ortaya inandırıcı bir iş çıkarmanın ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz zaten. Fakat daha filmin açılışında animasyonun ne kadar başarılı olduğunu gözünüze sokmuşlar ve hayran olabilecek kadar ileri gidilebilir bir seviyede kaliteli bir iş ortaya çıkardıklarına da emin olabilirsiniz. Orkların içerisinde çok fazla animasyona kaçan tipler olduğunu inkar etmiyorum ama ana karakterlerin tüm detayları, gözlerindeki kılcal damarları, hatta kollarındaki tüylere kadar ustalıkla işlenmiş ve tüm mimiklerin, doğal hareketlerin gerçek oyuncularla desteklenmiş olduğunu, bu yüzden de övgüyü fazlasıyla hak ettiğini herkes kabul etmek zorunda. Ayrıca orkların her birinin farklı kişilikleri, özellikleri ve oranları var ve bu yüzden hepsinin boy farklarını bulmak için boy tabloları oluşturulmuş ve Apocalypto ve Avatar filmlerinde de çalışmış olan ekip Orkların özel kıyafetlerini yapmış. Bunun dışında filmde taraf tutma konusunda pek hevesli olmadım. Çünkü insanlarda veya orklarda taraf tutacak kadar seveceğim biri bana sunulmadı. Ana karakterlerin geçmişlerine hakim olamadığınız için yaşadıkları duygusal anlar çok etkileyici olamayabiliyor ama aslında etkileyici olması gerektiğini karakterler hakkında filmin ilerleyen dakikalarında bilgi sahibi olunca anlıyorsunuz. Orklar arasında hor görünen melez karakterimiz iki dünya arasındaki bağı kurmamızı sağlayacak olan iki ırkında konuştuğu dile hakim olan karakterimiz ve duygusal anları da onun üzerine yıkmalarıyla onun rolünün önemini artırmak istemişler ama ben kızın her sahnesinde dişinin plastik gibi görünmesine daha çok odaklandım. Bu arada bu yeşilimsi kızın adı Garona ve kendisi bana her haliyle Gamora'yı hatırlatıyor ama bu konuda yalnız olmadığımı düşünüyorum. En sevilen karakterlerin kimler olacağı zaten kendini çabuk belli ediyor. Orklar tarafında kurt binicisi Durotan bu filmin tanıtım yüzüydü zaten ve insan ırkı tarafındaki Lothar da krala ve krallığa son derece bağlı iyi bir savaşçı ve onun yanı sıra Medivh adlı muhafızımız en güçlü büyücü ve kendisi yüksek bir kulede takılıyor ama ben bu karakterden çok onun yaşadığı şehirdeki heykellerin ve yapıların detaylarını daha çok beğendim. Film içerisinde büyüler çok büyük yer kaplıyor ve sihrin sınırlarını zorlamış olmaları bence çok güzel bir şey. Çünkü böyle fantastik hikayelerde büyünün kas gücünün fersah fersah önüne geçmesi çok daha etkileyici oluyor. Bu yüzden de filmdeki tüm büyülerin aşırılığını çok tatmin edici buldum ve bu büyülerin oyunlardaki büyüler olduğunu da biliyorum. Bu kadar patlamalı çatlamalı büyüyle ne Harry Potter'da ne de Yüzüklerin Efendisi'nde karşılaşmamışsınızdır herhalde. Ama işleri ne kadar dolu ya da faydalı büyüler orası tartışılır. Yaklaşan karanlık büyüyü hissetmiş olan büyücü çırağı Khadgar bence senaryodaki en etkili karakterlerden biri. Çünkü film içerisindeki gelişimi son derece tatmin edici ama çocuğun bu kadar Türk'e benzemesi bazı sahnelerde bana sanki o o an yanlışlıkla oradaymış gibi saçma bir his de yarattı. Ama az önce dediğim gibi oyuncuların ve bazı çekimlerin televizyon filmi veya pilot bölüm tadında olduğunu bir kenara koymayı öğrendikten sonra film akıp gidiyor. Ayrıca filmi izlerken ilk yarıdaki sahnelerin önce çekildiğini, ikinci yarıda oyuncuların rollerine daha sonradan ısınmış olduğunu hissini aldım. Ya da dediğim gibi belki de ben herkese alıştım çünkü film içerisinde görmezden gelemediğim her şeye rağmen filmin sonunda karakterleri benimsemiş durumdayım. Önemli olan birçok noktadan biri filme çok doğru başlamış olmaları, çünkü orkları çok daha insani bir şekilde gösterdikten sonra aksiyon geliyor ve bu böyle olmasaydı oyunu oynamamış seyirci filmin içine çok daha zor girebilirdi. İyi oldukları diğer nokta zaten görsel kalite, çünkü hiçbir detaydan kaçınmamış olmaları ve tam aksine daha da üzerine gitmiş olmaları sayesinde bu filmin devamını mutlaka izleyeceğimden eminim ve bir sonraki filmin kalitesinin yine en az bu kadar iyi olacağını biliyor olmak bence çok önemli. O zamana kadar bu filmle ilgili aklımda çok şey kalacağını da düşünmüyorum. Umarım senaryo daha da derinleşir ve eleştirilerden de çok daha doğru beslenirler. Her ne kadar bu filmi IMAX'te üç boyut ve yüksek kalitede izlemek güzel olsa da siz çok daha derin konulara bilet parası ayırmak isteyenlerdenseniz biraz keyfiniz kaçabilir. Çünkü bu özellikle oyun oynamayanlar için görsel kalitenin ve aksiyonun çok doyurucu olduğu ama senaryonun geçiştirdiği çerezlik bir film olmuş.
Son olarak filmin konu olarak bir dizi mantığında işlendiğini, bu yüzden de ikinci film gelmeden bazı konuların yarım kalması en sinir olduğum nokta ama filmin kendi içerisinde sürükleyici olduğunu tekrarlamak istiyorum. Size spoiler vermemeye çalıştım çünkü küçük detayları konuşmanın şimdilik size hiçbir faydası yok çünkü film daha yeni vizyona girdi. Ama şu dakikadan sonra filmi izleyenler için birkaç spoilerla, hatta eleştirel spoilerlı konuşma yapmak istiyorum. O yüzden filmi izlemediyseniz artık videoyu kapatabilir ve abone olup videoyu paylaşabilir veya diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Evet, spoiler'a geçiyoruz şimdi. Sevdiğim çoğu şeyden zaten bahsettim ve şimdi spoilerlı bir şekilde takıldığım noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Garona'nın insanlar tarafından çok çabuk kabul edildiğine değinmem gerek. Kralın ona bize yardım edersen özgürsün vaadi pek de mümkün olmayacak bir şey. Çünkü ortalıkta gezinen yarı ork yeşil bir kadın görünce insanların saldırmayacağını bilemezsiniz. Garona'nın ağlamaklı yüz ifadesi ve aşırı duygusal tripleri zaten en çok canımı sıkan nokta ve bu kadar üzgün suratla gezerken hem insanların sevgilisi olması hem de orklar için bir kahraman olması içime sinmedi diyebilirim. Lothar'la arasında doğan aşk da çok üstünkörü olmuş. Yani ne ara birbirlerine bu kadar bağlandıklarını anlayamıyorsunuz. Zaten filmin çocuklara hitap ettiğini Garona ile Lothar'ın bir türlü öpüşememesinden de çıkarabilirsiniz. Çünkü Garona en az dört kere Lothar'ı öpmek için yaklaştığında adam eski karısından, oğlundan ve ne kadar üzgün olduğundan falan bahsederek onu hep geçiştirdi. Bir de Garona acıklı hikayesini anlattığında Khadgar'ın birden kendi acıklı hikayesini anlatması ve Lothar'ın gözlerinin dolması çok uyduruktu. Çünkü bir, Khadgar'ın hikayesi o an hiç acıklı bir hikaye değil. İki, bu kadar yabancı oldukları bir konuyu üzülmeleri çok saçma. Ama Lothar'ın oğlunu kurtarmak için atıldığı sahneler güzeldi. Çünkü çocuğun ölüm sahnesini tam anlamıyla epik dediğimiz bir sahne içerisinde çekmek istemişler. Ama orada da insan Medivh'in dikkatsizliğine sinir olmadan duramıyor. Bu adam da zaten kötü bir kastik olduğunu en başta düşünmüşken bir de krallığın en güçlü büyücüsünün feri kullanmak dışında çok da işe yarar şeyler yapmamış olması onu sevmemizi tamamen engelliyor. Üstüne de zaafları yüzünden Fel'in büyüsüne kapılmasıyla zaten onu harcamış oldular ama hiçbir şekilde egosu olmayan Khadgar kendi ustalarına ayar verecek kadar başarılıydı bence ve en son Fel'den etkilenmeyerek de son şovunu yaptı zaten. O yüzden hem filmdeki kahramanlık vurgusunu vermiş olduğu için hem de karakter gelişim açısından diğerlerinden önde olduğu için ona puanım diğerlerinden çok daha yüksek. Son olarak orkların tarafında en sevdiğimiz karakterlerin ölmüş olması ve geriye pek kafası çalışmayan karakterlerin kalmış olmasını hiç sevmedim. İkinci filmde Durotan'ın oğlu geri dönecek biliyorum tabii ve insanlarla orklar arasında daha sağlam bir bağ kurulmuş olacaktır ama orkların tarafında bu filmden birinin daha kalması iyi olurdu. Garona bunun için iyi bir seçim değil çünkü şu an kendisini bir hain olarak görüyorlar ki onların bakış açısından son derece haklılar. Durotan bu seride tarafını tutmak için çok iyi bir figürdü aslında. O yüzden onu harcamasalar iyiydi. Bir de eşi hamileyken karnının çok küçük olduğuna da sebepsiz yere takılmadan edemedim. Yani bizim kadınlarımızın karnı bile daha çok büyüyor. Neyse, film onlarla başladığı için orkları kolayca merak ettim zaten ama insanların içerisinde kimseye ısınamadım. Dolayısıyla insanlığın büyük bir tehlikede olduğu hissini ve bir şeyler yapmamız gerektiği düşüneceğimiz anların hiçbirinde yaşamamış oldum.
Aslında Gul'dan tüm insanlığı tek el hareketiyle öldürebilecek kadar tehlikeliydi ama sadece kafeslenmiş esirlerle uğraşıp durdu ve son olarak da orklar tarafından ayar yedi. Orklar tarafında en takdir ettiğim şey ise geleneklerine ne kadar bağlı olduklarını görmemiz bence, çünkü onurlu davranmanın önemi ve yalan söylememeleri çok daha ilkel ve önemli detaylar. Ama kalabalık savaş sahneleri yerine böyle koreografik şekilde dövüştükleri sahneleri çok daha fazla görmek isterdim. Diğer sorunsa filmin sonunda hiçbir şeyin çözülmemiş olması ve bu yüzden de hikaye bir yere bağlanmak yerine her şeyi bir sonraki filme devretti. En azından Gul'dan ortadan kalksaydı bu filmin kötü adamını ortadan kaldırmış olurduk ve hatta ardından gelecek yeni bir tehlikenin sinyalini falan verselerdi bu film daha iyi sonuçlanmış olabilirdi. Her neyse, sonuç olarak bir sonraki filmi merak ediyor muyum? Ediyorum. Ayrıca hırlayan küçük orkla filmi bitirmiş olmaları tüm salonu gülerek filmden ayrılmasını sağladı ki bu konuda da kendilerini tebrik etmek lazım. Peki bu çocuğa üstünkörü bir isim verdiler ama o çocuk o ismini nasıl hatırlayacak bilmiyorum. İnsanlar ona başka bir isim takar. Orkun falan derler belki. <laughs> Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bu videoyu beğenmeniz ve paylaşmanız benim için çok önemli biliyorsunuz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de bir sahnede bir ork bir adamın boynunu böyle tutup kırıyordu. <laughs>